Evet, Türk spor camiasının yaşayan efsanelerinden Bilal Meşe bizlerle. Bilal abi hoş geldiniz. Nasılsınız?
Sağ ol, yayınlar dilerim sevgili Hakan.
Nasıl gidiyor karantina günleri? Öncelikle onu sorarak başlayalım Bilal abi.
Valla karantina günlerimiz malum sakallarımızdan olduk sevgili Hakan. <laughs> Yani kırk dört kırk beş yıldır bıraktığım bir sakalı kesmek zorunda kaldım. Tabii berberler e, pek de ben tıraş olmayı beceremem. Berberler de kapalı olduğu için işte makineyle falan işte eşimle beraber yetmiş gündür yarı açık cezaevi gibi e, sevgili Hakan. Yani bir de ben tabii biraz biliyorsun evcimen değilim. Bildiğin gibi sen de e, sürekli sosyal hayatın için olan bir insanım ben. O yüzden de tabii biraz alışmakta çok zor geldi ama tabii ki olağanüstü bir süreçten geçiyoruz. E, neticede bir, bir virüs var. E, biz bu kurallara da uymak zorundayız. Yani e, toplumun uyması lazım işte. Maske takmasını dahi beceremiyoruz sevgili Hakan. Yani e, burnu açıkta ağzı kapalı. Yani e, doktorların, e, işte bilim insanlarının uyarıları var. Ama bunu öğreneceğiz. Hatırlarsan bu iki bin iki Dünya Kupası'nda Japonya, Kore'de e, gittiğimiz zaman ta on sekiz yıl önceden bahsediyorum ben sana. İnsanlar orada maskeyle geziyorlardı. Onların yaşam biçimi. Buraya mesela Gelibolu'ya gelen Japon ve Çinlilerin ağzında sürekli maske vardı. Bu virüsten önce yani. O yüzden bu, bence bu maske bizim yaşam biçimimiz olacak ki buna alışmak zorundayız sevgili Hakan.
Kesinlikle öyle. Bilal abi e, mutlaka şüphesiz evde olduğun için gündemi yakından takip ediyorsun.
Efendim.
E, Sayın Başkan Ahmet Nur Çebi'nin açıklamalarını nasıl değerlendiriyorsun?
Tabii.
Öncelikle bununla başlayalım.
Şimdi tabii ki sevgili Hakan, yani e, çok zor bir görev üstlendi açıkçası. Bu taşın altına, yani bu hatta taşın altına elini koymadı. Bence vücudunu koydu diyebiliriz yani. Kolay değil mesela bir verdiği bir rakam var. dört nokta bir milyardan bahsediyor. Yani dört katrilyon eski parayla. İnanılmaz bir borç var. Tabii ki e, geçmişe dönüp eleştiride bulunmak istemiyorum. Neticede Fikret Orman iki şampiyonluk bir de stat yaptı. Yani biraz da hoşgörüyle bakmak lazım değil mi? Ama artık geçmişi yargılamanın da pek fayda getireceğini düşünmüyorum ama ayda yirmi beş milyon lira açık veren yani bir kulüpten bahsediyor Sayın Çebi. Allah onlara sabır versin. Çok zor. Hele hele şimdi mesela bu virüs nedeniyle biliyorsun işte sıkıştırılmış bir lig oynayacağız. E, tabii ki önünü görmek de çok zor. Yani lig yarıda kalır mı tekrar? Virüs tekrar yayılır mı? İnşallah yayılmaz tabii. Bu sekiz hafta hep beraber izleyeceğiz tabii. Ama yani ben e, Ahmet Nur Çebi'nin açıkçası çok samimi konuştuğuna inanıyorum. Yani en azından e, kalbinden geçenleri diline yansıtıyor. Bu da camiaya öne, önemli mesajlar da verdi. Aslında tabii ki o dedikodulardan bahsetti. Bu hep konuşulur yani. O yüzden onlara alışık olması lazım. Bence bu ekonomik kriz aşmanın yolu, ben her zaman bunu yazdım sevgili Hakan. Yani Altyapıya gireceksiniz abi. Altyapıdan oyuncu yetiştireceksiniz. Artık böyle on iki on üç tane yabancı almayacaksınız. Mesela Trabzon, Charlotte gibi santrafor buldu. Sen bundan bir tane al, iyisini al yani. O yüzden söylüyorum ben. Altyapıda mesela pırıl pırıl gençler var. Sergen Yalçın da gay- gayet iyi biliyor ki altyapıdan geldiği için oranın değerini çok iyi bilir. O arka bahçeyi bence hareketlendirmek lazım. Yani oraya yatırım oraya yapsınlar bence. Ancak bu şekilde kalkabilirler. on dört tane, on beş tane yabancıyla vallahi kusura bakma yani bugün bakıyorsun yani e, e, ekonomisi iyi olan bir Trabzon'u gösterebiliyoruz. Biraz Galatasaray ama Fenerbahçe ile Beşiktaş'ın durumuna baktığı zaman Beşiktaş'ın biraz daha vahim tabii. Ben o yüzden yani e, Ahmet Nur Çebi'nin büyük cesaretle bu işe soyunduğuna inanıyorum. İnşallah başarılı olur. E, camianın da buna destek vermesi lazım açıkçası. Yani bu sadece yönetim kurulu olmaz. Ne bileyim ben işte bir takım e, işte sponsor buldular işte yakında onun anlaşması imzalayacaklar. E, gelirler belli. E, bütün e, gelirlerin birçoğu bankalara gidiyor biliyorsun. Birçok haciz de var.
Evet.
Anlattığına göre üç yüz tane mi, iki yüz elli tane mi ne icra var.
Evet.
Yani geçmişten gelen bugüne yansıyan dediğim gibi. Yani Ahmet Nur Çebi'nin açıkçası e, çok gönülden konuştuğuna inanıyorum ben. Yani onun gizlisi saklısı yok. Neticede tabii ki biraz da Karadeniz olmanın verdiği şey olsa gelse oranın genlerinde var bu açık konuşmak. Ama e, camianın da bu yönetime sahip çıkması lazım diye düşünüyorum. Ki benim bugün gazetede biliyorsun bu futbolculara yapılan bir konuşması vardı. Orada da futbolculara bir haftalık bir süre verdi Sayın Çebi. Yani indirim istiyor açıkçası. Yani bu paralarla bu işin yürümeyeceğini de anlattı onlara tahmin ediyorum. Dediğim gibi bakalım bir hafta sonra ne olacak? Zaten üç tane oyuncunun biliyorsun sözleşmesi sona Atiba, e, Gökhan Gönül ve Caner'in. Onun dışında bir sıkıntısı yok. U E F A'dan da kriterlerinde biraz uydular. İşte üç yüz seksen milyon lira dağıtarak. İşte yani bunların ben çok açık bir şey söyleyeyim. Yani Ahmet Nur Çebi ve arkadaşları tabii ki mutlaka ceplerinden, yani insanlar nereye kadar ceplerinden para verecek sevgili Hakan? Yani çok zor bir iş. İşte Ali Koç örnek. Ali Koç geldi, dünya para verdi. Üzerine hala da vermeye devam ediyor. Hala otuz altı milyon lira, otuz altı milyar açığı var. Yani ekonomiler açıkçası bugün Trabzon'un yaptığı gibi altyapıdan yani çok bakıyorsun dört beş tane bütün Avrupa'nın piyasasından e, ne bileyim teklif gelen dört beş tane oyuncusu var. Charlotte'da dahil. İşte Abdülkadir Ömür var. Onlar gibi.
Uğurcan Çakır var.
Bence Oğulcan var, kaleci var yani. Dediğim gibi artık Beşiktaş'ın da geçmişte Süleyman abinin döneminde altyapıdan futbolcu üretmesi lazım. Yani Sergen de bunun farkında zaten. Yani orada da buraya gelirken zaten ekonominin zorluğunu biliyordu zaten. Yani her şey güllük gülistanlık değildi. Tabii Sergen'in bence tabii ki Abdullah Avcı hocamızın da kulakları çınlasın. Keşke Daha önce, Abdullah Avcı'dan önce yapılsaydı bu iş ama geç kalınmış bir beraberlik. İnşallah başarılı olur diye düşünüyorum Ahmet Nur Çebi arkadaşları için sevgili Hakan.
Ee, sevgili Bilal abi peki e,
Bu arada Volkan'a da bir iyi akşamlar dileyim, o kardeşime de.
İyi akşamlar Bilal abicim, sevgiler.
<laughs> İyi akşamlar.
sevgili Bilal abi peki şöyle baktığımız zaman şimdi e, Beşiktaş'ın elinde bir türlü yararlanamadığı Lens var ama yıllık aldığı ücret çok yüksek.
Evet.
Domagoj Vida var. Burak Yılmaz var.
Evet.
Sözleşmesi biten Caner, Gökhan gibi isimler var. Yıllık ücretleri Euro bazında Beşiktaş'ı şu anda oldukça zorlayan isimler. Bunlarla ilgili Beşiktaş yönetimi ne yapmak istiyor?
Şimdi tabii ki bak açık bir şey söyleyeyim mi sana? Yani bunu isim olarak vermeyeyim. Ama bazı futbolcularla ben konuşuyorum, bizim Türk futbolcularla. Yani bunlara yapılmış şu ana kadar ciddi bir teklif olmadı. Biliyorsun ki Avrupa'da sözleşmesi biten oyuncularla Ocak ayında pazarlık masasına oturulur. Orada iş biter, anlaşma imzalanır. Sezon sonuna bırakırsanız sıkıntı çekersiniz. Ben mesela e, Gökhan Gönül'le acaba yüz yüze konuştular mı? Yani açıkçası biz sana şu kadar veririz, sen ne istersin diye bir söylemde bulunmamış. Ama Ahmet Nur Çebi'nin yaptığı toplantıda bildiğim kadarıyla bir hafta sonra bu iş transferde sözleşme biten futbolcularla pazarlık masasına oturacak. Tabii ki ben mesela e, onların indirim yapacağını biliyorum ben. Yani açıkçası isim vermeyeyim sana. Ama yaklaşım da çok önemli onlara. Ben Gökhan Gönül'ün e, yani tabii ki Fenerbahçeli alınıyor bu aralar. Tabii profesyonel bunlar. Yani önünü görmesi açısından neticede onların da ekmek parası. O yüzden şimdiden oturup konuşmak lazım. Bu sekiz maç var işte tabii ki e, Beşiktaş'ın e, az da olsa bir şansı var yukarıda. Yani zirvede. Yani her ne kadar beşinci sırada olsa bile ama dediğim gibi bu transfer politikasını bence Türkiye'de hala bir e, raya oturtturamadık maalesef. Ya şu Ocak ayında yapın işte. O arada ara var, ara transfer var. Yapın bitirin. Sezon sonunda rahat edin. Yok illa en sonuna geldiğinde her şeyi yapıyoruz biz. Yani bunu maalesef bütün kulüplerimizde var sevgili Hakan.
Peki Bilal abi, Sergen Hoca ile hiç konuşma şansı bulabildin mi?
Efendim.
Yani özellikle bu genç futbolcularla ilgili.
Ya şimdi şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. E, biliyorsun e, ya Sergen Hoca'nın da biraz huzura da ihtiyacı var. Biz tabii ki o bizim ta gençlik yıllarımın futbolcusu. Altyapıdan belli tanıyorum kendisini. E, dostluğumuz da var. Onu suistimal etmek, etmemek adına çok da sık aramıyorum açıkçası. Yani e, Murat Şahin'le hocayla, hocamızla konuşuyoruz. Tabii ki antrenmanlara gidemediğim için dediğim gibi yani oradan da tabii yani böyle bir haber haber almak amacıyla sohbet ediyoruz tabii. Ama Sergen'le birkaç defa konuştum. Tabii ki onun da şu aşamada sıkıntıları zaten var. E, hem ekonomik var hem kadro olarak var. O yüzden de biraz rahat bıraktım kendisini. Yani e, sürekli aramak olmuyor. Eskiden mesela bizim hocamız olmadan, yani Beşiktaş'ın hocası olmadan önce sürekli iki günde bir konuştuğum e, hocaydı. Ama şimdi tabii biraz da frene basmak lazım açıkçası.
Doğru.
O yüzden biraz e, rahat bıraktım onu sevgili Hakan. Yani çok da rahatsız etmiyorum açıkçası.
Bilal abi ben de e, hoca Beşiktaş'a geldikten sonra hiç aramadım. Bir, bir,
Sen de aramadın işte. Düşün, istersen arayabilirsin. Telefonu da var sende ama ulaşılmayacak bir ulaşılmayacak birisi değil Sergen.
bir kere bayramda.
Bak açıkça söyleyeyim.
Değil, asla.
Yani Ser, Sergen'in bir tarafını çok beğeniyorum.
Asla.
Bir kere çok zeki. Ee, yani böyle gizlisi saklısı olmayan da bir adam.
İnanılmaz.
Yani neyse onu söylüyor adam. Yani o yüzden de bence medya açısından da çok büyük şans diye düşünüyorum ben açıkçası. Çok da böyle yan yollara sapan bir e, fotoğraf değil Sergen Hoca. Yani ortada bir gerçek varsa onu rahatlıkla söyleyebiliyor. Bu şansı da medyanın da iyi kullanması lazım diye düşünüyorum. Ben işte inşallah tabii ki bu sezon hadi pas geçelim diyelim. Hani beşinci sırada ama yirmi dört puan var sevgili Hakan e, torbada. yirmi dört puan, üç puanlı sistemde herkes yer değiştirebilir. Yani Beşiktaş o potaya girebilir açıkçası. O yüzden e, dediğim gibi yani ben e, e, Sergen Hoca'nın bence tabii ki sıkıntıları var ama altyapıdan dört beş tane genci çıkaracağını biliyorum ben. Onu sana söyleyeyim yani. Aşağıda çok yetenekli oyuncular var. Mesela kalede mesela şey Karius gitti. Ya Karius affedersin, kaleye ben sana bir şey söyleyeyim. Bir tane odun koysan ya defansı niye olursa gol yemez yani. O yüzden de mesela Utku'yla ne bileyim ben Ersin'e devam etmek lazım. Utku'ya bir şans vermek lazım. İyi, iyi kaleci oynayarak olur. Bence